Ha, bak hadi marshmallow buldum ha.
Me.
Buldun mu? İyi hadi bakalım yedir. Ha.
Peki elimi yiyor, elimi yiyor.
Ay Hulusi hadi ye anneciğim hadi. Yedin mi? Heh. Ye bakalım güzelce.
Oh, ay, me me me. Me. Me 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 me.
Ne oluyor ne oluyor? Hadi düzel bakalım. Düzelecek mi acaba?
Niye kapattın oğlum?
İşte Allah Allah. Tamam ya Allah Allah.
Ne kadar inat ya bu da ya.
Benim ya Allah Allah.
Allah Allah. Oğlum biraz dur ya.
Duymuyor.
Keçi gibi inattın ya. Hiç söz laf tutmuyorum. Keçi olacaksın yakında ya. Oğlum. Hadi bir su getirsene.
Yok yok. Kendin iç.
Allah Allah. Bak bir de bir su getir la.
Kendin iç.
Tamam ya ben gider içerim ya. İnat keçi inadı ya. Hadi oğlum kapıyı ört, kapıyı örtsene oğlum.
Yok. Ben ört.
Oğlum sen niye böyle yapıyorsun ya?
Canım istiyor sıkıldım.
Ya hadi oğlum git ört ya.
Yok.
Uf. Allah Allah inat ya. İnat ya. Keçi inadı var ya.
Baba ne?
Öylesi. <laughs> Gerçekten keçi olmuş lan. Ben sana dedim. Ben sana dedim oğlum.
Baba dalga geçme. Geçme. Me.
Ama oğlum ben sana dedim. Oğlum bak inatlık yapma, sözümü tut. Allah Allah tutmadın, ah keçi oldu. Nasıl yapacağız şimdi?
Me. Me.
Allah Allah.
Baba şuraya.
Vermiyor. Ha git yerine iç hadi içebilirsen.
Mi. Geçi şu geçi.
Lan gerçekten keçi olmuş lan.
Me. Me me me. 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 Baba kapıyı ört. Me.
Daha hali inatlık yapıyorum. Vallahi daha hali inatlık yapıyorum oğlum ya. Bir sus ya, bir sus.
Sen sus me.
Bu sesler de nereden geliyor? Aa, keçinin orada ne işi var?
Bu Hulusi.
Hulusi mi?
He, sözümü tutmadı, inat etti. Böyle keçi gibi bir şeye büründü. Bak ay bildiğin keçi oldu inat.
Aa, gerçekten keçi.
Anne beni kurtar. Anne beni kurtar. Me. Me.
Allah Allah. Nasıl olmuş ya?
Aa, Hulusi. Aa, inanmıyorum ya.
Şimdi demek ki büyüklerin sözünü tutacakmışsın, değil mi?
Evet, aynı sözünü dinlemedi mi sen hiç?
Hiç sözümü tutmadı.
Allah Allah, bu hale mi geldi?
Hiç sözümü aynen öyle. Su istedim getirmedi. Kapıyı örttüm, örtmedi. Kumandaya televizyona bakıyordum, orayı kapattı. Vay şuymuş, vay buymuş.
Aa, son
Ah, ah.
Anne pokus pokus.
keçiye dönüştü.
Anne pokus pokus.
Ahmet ne yapacağız şimdi?
Vallahi bilmiyorum.
Anne me.
Bu çocuk bu inadına böyle kalır.
Me.
Ellem azıcık kalsın böyle.
Me.
Hulusi böyle mi kalacak? Ay, şunun boynuzlarına bak Ahmet.
Ne yapalım? Ya da neyse. Vallahi da.
Vallahi ne bu böyle ya?
Aynı değil mi? Aynı.
Ay yanıma doğru geliyor.
Dikkat et, dikkat, inat, inat.
Hulusi. Aa, ay. Ay bize zarar vermesin Ahmet.
Yok ya, yok.
Me. Me.
Bak bak ortaya geliyor. Aa, bir şeyler istiyor galiba bu.
Me me marshmallow me me
Bunu nasıl düzeltebiliriz?
Ne?
marshmallow.
Marshmallow mu?
Me me evet me me.
Ahmet marshmallow istiyor gerçekten.
Marshmallow istiyor bu. O zaman ben dur da ben bir marshmallow alayım geleyim, yiyecek mi?
İyi hadi bakalım.
Ha, bak hadi marshmallow buldum ha.
Me.
Buldun mu?
He.
İyi hadi bakalım yedir. Hah.
Peki elim yiyor, elim yiyor.
Ay Hulusi hadi ye anneciğim hadi. Yedin mi?
Ha.
Heh. Ye bakalım güzelce.
Oh, ay me me me. Me. Me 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 me.
Ne oluyor ne oluyor? Hadi düzel bakalım. Düzelecek mi acaba? Aa düzeldi.
Oo.
Ay şükürler olsun Hulusi kendi haline geldi.
Ama bir daha inatlık yapma, tamam mı oğlum? Tamam. Oh be.
Ay neydi o değil mi?
Aa, daha aynı keçi gibi kokuyor ha.
Ay gerçekten hadi banyoya gir.
Aynen. Hadi ben yiyeyim.
Koş banyoya gir koş koş. Aa gitti.
Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Ne anladık bunda? Annenin babanın sözünü tutacak.
Aynen öyle.